Aç.
Açtım kardeşim.
Köprüyü aldım.
Kanka Master biziz ya. Ha tabii sen çıkamıyorsun doğru. Team bekliyor beni.
Arka.
AFK mı oğlum bu çocuk? Heh geldi. Uzundayım Anıl. Önümü korursan Ömer de benimle. Az can onun. Çok iyisiniz. Buna da
Ben nasıl 3 yedim lan?
attım aşağı attım.
Helal.
Bro, kafamı kullansana. Elmas olur blink blink. Alabilirsiniz kanka, çıkarsan kay Emre sen.
Kayayım mı? Kaydım.
Kay, Ömer de dagger soksun.
Öldüm kanka. <coughs>
Ona soktum da arkadaki vurdu bana ya.
Helal.
Helal.
Lan kastı amına.
Kanka
NT.
NT de.
saçma yedim ya, PS'yi kafasına sekip vuracaktım da sana. Slappy vurdu uzaktan.
Ya senin FPS'in düşük ya belki o yüzden işlemiştir. Biz izleyemedik orayı. Daha doğrusu ben izleyemedim. Sana takıldım.
Jump nerim? Geç geldim.
Çok alçaktan sektin galiba amına.
Mid Jiizuke.
<clears throat> Teen de mid. Team 1.
Birim.
Team de 1.
Ben de low'dum ya.
Ah.
Çok şey yapalım kanka, üçümüz dov gibiyiz ya, birisi geri kaçsın direkt.
Yok, CP'si yok ki. Atamadı.
Tam canı da canı var onun. Çok saçma yedik ya.
Kanka kes. Evet. Topa odaklandım da ben.
Birimiz batak kanka leverde. Ben geriydim de adam kale dibine geldi ya, bir şey yapamayız.
Kanka bence ben Master'dayken kaymayayım. Beni harcıyorlar.
İyi çıktı topa.
Normal yedi.
Jiizuke kritik yedi.
Ben 3 yedim ya.
Kanka Jiizuke low şu an. Da attım helal. Jiizuke'ye dagger sokun.
Ben cover...
Restleyebilirsin, ben alacağım büyük ihtimal topu.
Tamam. Ben de can resledim ya. Çok geç oldu ama benimki. <coughs> Biraz takıldım. <coughs> Hastayım oldu. Hasta oldum galiba ya.
Slappy Rev bir de CSN ucunu yedi.
Tamam.
Teen 1 muhtemelen. Anıl sen orada nasıl kritik yedin lan? Uzaktı bayağı.
Güzel. Benim hayatıma kaydılar ama.
Git tuttum ben.
<clears throat> Full CP sen atarsın bence.
Attı attı.
Attı.
Helal.
Atamamış ki.
Atamadım mı lan?
Nasıl stunlamıyor? Doğdu kanka, uzaktan stun
Köprü yok muydu ki?
Yarısı vardı.
Lagı yüzünden
Diğer yarısı vardı da uzaktan PS
Bir kanka Teen. Max 2 çizik.
İki çizik.
<coughs> Teen'den damage yemeyin de. Bir şu an. Ben alırım.
Jiizuke mid dedi. Jiizuke 1.
Kafama mı geldi? Değilmiş. Rev'e girdim. Benim oynayışa bak.
Köşeye çek istiyorsan.
Atardım ki.
ya.
Ya oğlum Rev var lan. 2 saniye öncesinden yaptım ha beleri. Al sende lan top. Niye böyle bir oynadılar ki? Adamın oynayışa bak.
Biri kaçsana.
Kanka açamadım ama Tini low'ladım. Tin low şu an. Attı.
Atamadı.
Helal, çok iyisiniz.
<coughs> Sizdeydi top. Neyse.
Yok kanka, Slappy Tin'deydi.
Ha. Bir top. Ah be.
Jiizuke mid. Res res res.
Geç oldu ya. Pardon.
Öldürsene şunu.
Yok.
Arka. Helal lan.
Helal.
<clears throat>
CS ile mi alayım? Ya da koşarak deneyeyim. Kayarsa sokarım.
Ya sen İran nasıl rahat edersen kanka.
Bunlar kaymaz kanka, kaymaz kaymaz. Slappy CS dener sadece. Havada bakarsın zaten. Kaymayacak. Slappy kayabilir belki de.
Sana 3 sokarken bana nasıl 3 soktu oğlum bu adam? Sen de öldün.
Kanka CS ile almasın ya. Alırsa da full çıkmasın amına koyayım.
Evet de kanka. Ömer baktın top alamıyorsun kanka. O alacak gibi sen dagger sokan sen ol. Ben olmayayım. Ölüyorum yoksa.
Tamam.
İyi çıktı topa.
Tamam ben al sokarım, sen sokma. 1-7 top galiba.
Slash.
Top mid.
Yapışmadı lo.
Devam et.
Tutun arkamdakini.
Belki atabilirsin de koş koş koş, tamam attın ya bu TD. <clears throat>
Ben hiçbir şey save'leyemiyorum kanka ya. Direkt 2-3 falan yiyor. Ne SP kalıyor ne bir şey.
Ben dagger sokarım kanka eğer alamazsam.
Al koşarak.
Siz güzel bir jump slash'la alır şey yaparsınız.
Jump'ı sana attım amına koyayım. Bekle biraz, hepsi arkanda.
Stun yedim. 3 yedim.
Hadi.
Oğlum adama hiç mi vurmadık lan?
Vallahi.
Bir top.
Helal lan Ömer. Koş. Güzel oynadın.
Attın geç.
Güzel güzel. En. Gayet iyi. <clears throat>
SP yoktu da attım ya.
Topa iyi çıkan kanka. Topa hemen dagger sokmasın, biraz beklesin ya. Beraber sokalım. Ömer sen iyi çıktın.
Ben jump slash atacağım kanka. Siz onunkini ayarlayın.
Tamam tamam. Sok. Bir top. Koş kanka hemen. Koş koş. Aa, sekti ki. Jiizuke'yi alayım derken size attım da.
Ten low, ten low.
Ya. Bir kaldı. Ay amına koyayım.
Restlerse kötü olur.
Kanka hiç CP'm yok. Ben restliyorum ya. Daha hiçbir şey yapamam. Hiç CP'm yok. Son CP ile zaten bir şeyler denedim ama. Helal lan. Bir daha.
Köp.
Kırdım.
Toblo bak köprüye alın Toblo. Vur PC al, direkt al atla, direkt al atla.
Res.
Sen bas kanka topu önde.
CP'si yok. Ama 3 soktu. CP'si yok ama sakin. Köprümüz yok zaten. Of.
Kanka çok saçma vuruyor ki kill bana.
Evet.
Bir daha mı res?
Helal.
Güzel güzel.
Biriniz bassın birisi kalsın bak full SP gelecek.
Ben bastım yine.
Sen Jiizuke ile uğraş.
Ya.
Ömer düştü de ben doğacağım.
Pardon ya.
3.
Uzun da.
Arkanda Jiizuke.
Top 1.
Jiizuke arkanda. Emre, Ömer res'e git sen.
Öldürmüyorum.
Ömer res res.
Res. Ben de canlı resliyorum. 2'ye 1'siniz. <clears throat>
Kanka kayacağım stun'la.
Kaysana.
Bir daha kayacağım.
Res var mı?
Res.
Res. Attın attın git attın. Helal. Köprü de geldi. Şansımıza da SPM fullmüş zaten.
Full full. CP'm full. Kardeşim
Kardeşim görüyor musun yeni setimde nasıl oynuyorum?
malum kişiden rica ettik. O da bizim için yaptı.
O malum kişi vay amına koyayım. Ben R2 atıyorum adam bulun.
<coughs>
Canberk kardeşim de info verecekti adam konuşmuyor bile.
Veriyorum ya oğlum topa çıktıklarında. De gerek olmuyor ki infoya.
Kanka o kadar. Ya evet de geliyor falan filan desen yeter. Oğlum benim mouse yapıştı yine mousepad döndüremiyorum.
Aynısı bende var şu an sorun ya. Master mıyım?
Galiba.
Yok karşıda master. Ya da bizde miydi?
Devam.
Bizdeymiş. Kanka ikisi bendeydi bak.
Slap 2 çizik.
Slappy mid dedim. Tine bir tane vurdum. Tine sok onu 3.
3, vurulmamış kanka.
Kanka sola dön. 3 mü soktun sen ona?
2 soktum, hayır.
Kanka mid Jiizuke.
Vurulmamış ama anlarım ben. <laughs> O fulldi yani.
Bir, iki çizik top. Slap geldi.
Sizde?
Sürdüm ya.
Vurmuyor bana. Beni affetti daha demin. Devam et kanka.
Pardon.
En kötü drop atarsın alırım. Ya da ölürsün alırım. Hiç fark etmez. Bana nasıl vurdun oradan ama? Oğlum bu çocuk var ya. Casper'lara vuruyor ama bana değiyor.
Slappy bir ya da iki, geç öl geç öl geç öl. Attı Slappy büyük ihtimal.
İki çizik.
Atar atar. Net atar. <clears throat>
Belledi.
Helal lan.
Tuttum da grappling soku.
Keşke ben alsaydım.
Jiizuke'de bir tane slash attım.
Ya. Ağzıma sıçtı bu arada ya adam.
İlerle ilerle.
<coughs> Az Jiizuke. Bir şu an. Oha o kadar ne ara yediniz lan damage?
Pardon.
Kanka Jiizuke 1, ben Slappy'ye 3 soktum amına koyayım.
Res.
Of.
Restledi restledi. O da bir. Aa o bir değil. Teen mi birdi?
1-1.
Yo Jiizuke de bir.
Geldi.
Bak Emre'ye vurdurtma helal.
Çok iyisin. Gel.
Master sen misin? Sen olabilirsin.
Benim. Benim benim. Kutular.
TP'si yok.
Bir ezber geldi ya daha demin.
Adam ne yapsın orada amına. Old school defans çok zor ya.
Hmm. Ezber oynayacağız oğlum zaten orada başka şansı yok ki onun da bizim de. Oha içinden geçtim adamın. Sokardım ben ona ya.
Köprüyü alıyorum.
Tamam.
Master da onda.
Kaç kanka. Slappy ucunu yedi dagger'ın sadece. Hiç vuramadı.
Hayır ya. PS gelmedi elime ya.
Bu orospu çocuğu lag ya kanka, her şeye vuruyor bana.
Kanka Tina aynen öyle kanka. Casper'lara vuruyor resmen ama bana işliyor.
Master benim de. Aldım koşarak.
Tamam al sen. Ben dagger sokarım. Dikkat et. Kafa.
Bak alın kanka bunları buradan. Çok iyisiniz.
Adam nereye uçtu oğlum?
Adama Emre uçan <laughs> PS attı, ben uçan PS'ye vurdum şeyle.
Kur'an çarpsın kanat açmış gibi oldu ha.
İyi oynadık ya burayı üçümüz.
Kanka hemen sokma.
Ben hafif geriyim.
Ben sokayım, sen sonra benden sonra sok, tamam mı? Gel.
Jump atsın hocam.
İşte bu, bak görüyor musun?
Bir de oğlum ben air atamıyorum ki bu adamın vuruşunu.
Koş. Aa, kaç kanka artık amına. Oy. Ama yediğin stun'a bak. Yediğin PS'ye bak.
Evet, PS'yi de yedik.
Git ben kırarım. Kırıkmış zaten amına.
Biriniz bassın full SP o büyük ihtimal.
Tamam ben her şeyi kırdım.
Emre full SP.
Full CP'm hala. Sekemez herhalde.
Slappy geldi.
Standa. Öldürdü beni. Bir top şu an. Kaçman lazım.
Al atla en kötü.
Helal lan sana. Sok ona, atla.
Yo yo basıyorum ya.
Bas kanka. Ne yapacaksın artık?
Sana
Çok geçti zaten. De en geriye çeker yani, o yüzden dedim.
Tamam doğdum doğdum, her türlü doğacağım. Çok iyisin. Tamam toplu off.
Bir top.
Bir şu an.
Master kanka top büyük ihtimal. Yok, Slappy Master.
Öl.
Ben drop'tayım.
Tamamdır. <clears throat> Zaten CP'si hiçbir şey yok ya. Hallederiz burayı. Ben aslında var ya rese gitseydim güzel olurdu da.
gittim bir. Sok ona da kanka.
Tamam git git, 1-2 çizik Slappy.
Köprü var mı? Var. Belki atarım.
Var var.
Şu an yakınlaş.
Ah, siktir kötü oldu. Slash atsana ona. Ya da beklesene kanka bizi. %100 olsun.
Lan oğlum nasıl ya? Kanka çizdim. Diğer tarafa jump atacaktım ama yetişmedi. Stun attı. Böyle olsa gerekti ya. Köprümüz yok.
Mid low ya. Anca geldim kanka ya, pardon.
Kanka Slappy mid de. Geri kalsan çok iyisin lan, helal, çok iyi.
Atlıyorum ben, hiç can yok.
Slappy mid, sen bas kanka, ben geriyim.
<clears throat> Yarım köprü var. Dikkat et. Ben basıyorum, sen geri kal Anıl. Helal lan Ömer.
Çok iyisin.
Adamların ağzına sıçtı.
Burada
Atarım eğer gelirsen hızlı bir şekilde.
geldik.
Yok önüne.
Tuttu. Helal lan. Ama oha. Kim vurdu lan bana?
Kanka nasıl?
Vay amına.
Bilmiyorum, sana Slappy salladı herhalde PS'yi.
Çıktım standdan. Evet. Slappy vurmuş.
Ben ikisine de vurdum al.
Emre önden çık. Emre sen önden çık, biz arkadan çıkak.
CP'si yok.
Birini kestim ben.
Top mid. Gel.
Bak geride kimse yok ha.
Geldi, ben varım, ben varım, sakin.
Ben de geldim.
Bir şu an.
Ya.
Gitme.
Slappy arkanızda, Slappy arkanızda.
<clears throat> Güzel.
Lan.
Bas bas kanka, vurmasam ölmüyor.
Ama restledi mi? Siz basın, bas bas.
Sen bas sen bas, ben geleyim.
Bekletmeyesek daha iyi. Aynen öyle.
Ömer sen öl. Tamam sen öldün. Ben geleyim, sen bas kanka.
Kanka 80 EP falan herhalde. Ucunu yedi dedim. 82 mi ne oluyor? Helal.
Bir slash daha yedi.
Mid şu an.
Ben de jump attım. İki çizik top top iki çizik. Ölmeyin.
Allah. Benim hatam. Air atamadım ama.
Flash atsana kanka topa.
Arka var. Da attı stun'a bak ki kanka adamın. Ben kötü oynadım ya burayı.
Oğlum bana kim vurdu amına koyayım?
Sorun yok ya, master bizde.
<clears throat>
Çıkamadım.
Alamadı kanka, koşaraktan Emre.
2-7 top. Bir jump yedi, bir
Jump yedi.
Top 1 top 1.
slash yedi, 1.
Ne? Beni arkası perişan etti.
Tutarsan. CP'm yok ama. Bir stun.
Helal.
Onun da SP'si, onun da SP'si yok çok.
Sekte.
Bekle.
Atarsan helal lan. Bekletebilirsin. Helal.
Bekle beni Anıl, beraber sokalım. 2-7.
Kanka bekle dedin de çok hızlı soktun ki.
Teen son 2-7, top ilk 2-7. Benim hatam orası. Çok hızlı kaydı oğlum. Bu adam her kaydığında çok hızlı kayıyor amına koyayım. Bunu hep ghostluyorum. Düştü düştü. Güzel.
Bir top.
Allah son kozumla vurdum adamı amına koyayım.
Kanka girdiği yere baksana adam. Çok iyi lan.
Al Emre. Aa, tam geri kalın biraz.
Alamam ki.
Slappy love, slappy love. Köprünün olmaması gerekiyor. Ben kırdım. Tamam sen bas bas, ben alacağım orasını.
Arka slap'i dikkat et Ömer. Az can onun. Kes onu, güzel.
Kat yedi. Cover mid. Topta bir kat yedi benden. Helal.
Standa top.
Cover at şu an helal.
Gel benle.
Geldim.
Önünde.
Uzun değil mi? Ama tutuyor uzunu ya.
Ben resteyim kanka, çok şey. Uzuna çekebileceğim, uzuna geleyim direkt.
Çektim.
Of, air atamıyorum pardon. Kanka iki kişiye vurdum, slash attım düz.
Reste kalayım mı geleyim mi onu söyle.
Res.
Destek al.
Anasını satayım kanka ya. Çok bak bir salise daha söylesen direkt atlardım.
Ben sen geleceksin diye şey yapmadım, restlemedim.
Slappy mid.
Ben köprüyü alıyorum. Varsa tabii.
Top mid.
İki çizik.
Köprüyü aldım ben. Köprümüz yok.
Tini kestim. Slappy de mid. Top da mid.
Tamam.
Yok top iki çizik ya.
Çok iyi.
Attık.
Az kaldı CP'm. Köprü yok. Drop atsam. Burada.
At.
Attım.
Oğlum. Aldım son anda attım amına koyayım slash'ı.
Oğlum adama doğru gidiyordum biliyor musun?
Daha iyi oldu ya. CP'nin vardı ya, ben direkt kafasına girdim o yüzden.
Adamın kafası karıştı gerçi, boş ver.
Taktik brosus.
Alır mısın?
Alamam.
Alamaz alamaz.
Jiizuke 1, ben de 1'im.
Slappy de bir, Slappy de bir. Geç ölün kanka. Helal. Jiizuke de birmiş, Slappy de birmiş bak.
Ya hep buraya bir jump. Oğlum sen nerede kaldın amına? Pardon. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Oraya jump slash atsam büyük bir ihtimal TD'ydi. Üçü de aynı yerdeydi.
Kanka çok kaçtım. Biri Jiizuke bendeydi ya, peşliyordur diye bayağı kaçtım arkama bakmadan.
<laughs> Ben rese
Res'e
Hadi Mehmet.
yakınım. Ha tamam sen git.
gidiyorum, top mid.
Tamam git sen. Res.
Evet.
Kıracağım yerin amına. Kanka ben
Bir ya da iki kanka bu.
Niye soldun?
Bir ya da iki Slappy.
İkiymiş. Slow. Stun. At kanka. E tabii sen sokma kozunu kullandın. <clears throat> Full ya team. Geldi. Kafa. Uzunlayabildin mi?
Tin 1. Kanka Tin 1, Slappy
Dagger sokarlarsa restleyeceğim ne? Slappy mid. Jiizuke
Tin 1 kanka.
Tamam.
Kanka çok köşeye gittim ya.
Tamam ben vurdum da. Tamam.
Nasıl değmez lan o? Kafa.
Mid top. Güzel.
Ya bana nasıl vurdun, arkandayım. Top 1 tam. Köprü var mı? Yok, güzel. Tam bir kanka, rest etme ona.
Tin de bir. Oğlum atıyor mu lan? Tamam.
Evet.
Ben bastım. Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor la bu? Bir. Oy. Koş kanka. Dansöz oldu bir an.
Jiizuke'yi düşürdüm.
Anasını.
Bir. Öl. Aa, çok kim çizdi lan bunu? Koş kanka. GG. GG. Ay, ay.
GG Dog yazacaktım da neyse yazmıyorum. Orospu çocuğu.
Boş ver kanka. T'nin köpekliği kardeşim o. <clears throat>